Merhaba arkadaşlar.
Şimdi söyleyebilirsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Terasta sohbet ediyoruz.
evet.
Ne yapıyorsun?
Bakın buranın havuzu çok güzel.
Ne yapıyorsun şimdi?
İyi ama hemen sallanıyor. Bunun biraz daha büyük olmasını bekliyorum.
Barbie'nin sandaletlerine bakabilir miyim?
Mor.
Çok uyumlu.
Evet, mayosunda da mor var. Havuz çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet, o diğer sitenin havuzu.
Evet. Bu sitenin aynısı o sitenin parçası.
Evet.
Çünkü sitelerin hepsi aynı burada.
Evet.
Değişik değil. Buradaki havuz çok güzel. Barbie bir ayaklarını uzatsın mı? Ama içeriye sokmayacağım.
Bence de sokmamalısın. Dur bakalım.
Zaten biliyor musunuz arkadaşlar? Ben birazdan arkadaşım gelecek. Buluşacağız.
Evet. Ne yapacaksınız arkadaşınla?
Oynayacağız kafede.
Evet.
Ben evden bir tane daha bebek alırım, oynarım. Böyle. La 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 la.
Tamam. Bu ev turunun devamını çekecek miyiz Kumsalcığım?
Çekeceğiz.
Ha?
Her gün bir tane ayrı video çekeceğim.
Diğer kalan kısımları göstermedik çünkü arkadaşlarına.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Nasıl etkinlikler yapıyorsun bilmiyorlar.
Nasıl da? Market burada yakın, A101 karşıda, bakkal şurada.
Evet.
Bakkalımız yakın.
Ama buradan gözükmez.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Diğer evimizde açık havuzlu evimiz vardı ya.
Evet.
İşte oradaki market çok uzaktaydı.
Evet, orası biraz yerleşim alanına uzak. Haklısın.
Evet, o yüzden biz oradan taşındık, buraya taşındık.
Evet. Ama mutlusun bence burada.
Mutluyum, arkadaşım da var.
Bir sürü arkadaşın var.
Evet. Tabii dur şunu kenarına oturtturabilir miyim? Ama kafeye arkadaşımla çıkınca ıkarım ben ayaklarımı.
Havuza mı sokacaksın? Hadi sok bakalım. Dur ben bu tarafa geçeyim. Bu tarafa geçeyim.
Dur.
Bu tarafa geçeyim.
Geç anne.
Hı.
Bakayım mı kirli su?
İşte evet, su çok kirli.
Dur şurada yapacağım.
Nereye gidiyorsun?
İğrenç.
Bence de.
Bunu kenara koyacağım. Nereye koyayım anne bunu?
Hiçbir yere koyma.
Buraya koyayım mı?
Tamam, hadi dinlensin orada biraz.
Hadi onu da sağlayalım. Dur arkadaşlar ben de oturacağım.
Ama tutmam lazım yine seni, istersen tutayım. Tutayım mı?
Yok yok yok. Oh, tut.
İşte bence tutmam gerek.
Arkadaşlar bakın.
Hadi. Tutuyorum ben.
Oturdun mu?
Ortada.
Çanakkale her zamanki gibi rüzgarlı.
Tabii. Her ülkenin bir ayrı rüzgarı var.
Her şehrin, ülkenin <laughs> değil. Bence sen sevdin bu terası.
Anne hangi? Sevdim.
Kumsal zaten bir yere alışınca oradan ayıramıyoruz. Ya sürekli havuza giriyor, ya sürekli kafede, ya sürekli burada bahçede.
Ya sürekli akşama kadar arkadaşımlayım.
Evet.
Arkadaşımla ben diyorum ki arkadaşımın yanında anneme diyorum ki arkadaşım da yanımda diyorum anne ben akşamdan sabaha kadar, akşamdan sabaha kadar her gün durabilirim derim.
Evet. Evet. Çok geç geliyor eve.
Yemek olmasa bile bir şey olmaz.
Oynarken açlığını unutuyorsun.
Unutuyorum tabii.
Hı hı.
Aç olmamın bir anlamı yok. Su da var orada.
Öyle mi diyorsun? Azıcık kapatalım mı artık?
Bazen evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.